Tekrardan yeni marketin dönüş emareleriyle birlikte yine bir marketin çılgın havasını izliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bakın öncelikle şu etkinlik hakkında bilgilendirme yapayım. 200 doları 1000 dolara, 1000 doları 5000 dolar, 5000 doları 10.000 dolar yapma etkinliğimizde anlık kasamız bakın vadeli işlemlerde 8000 dolara denk geldi. Spot kasamızda anlık 15.000 işte 562 dolarda. Yani bunun yaklaşık 8000 dolara vadeli piyasasında diğer geri kalanında yani 7000 işte 8000 dolar civarında spotta şu an aldığımız altcoin'lerde bekliyor. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki 1000 dolarlık sepet yaptık. Biz de 7x yaptı. Şu an bakın şu an 7x yaptı. 2 aydır sepeti yaptık. Bilginiz olsun. Bu tüm sepet işlemlerin hepsini de profildeki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz. Ya da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz. Neyse sevgili dostlar, piyasada durumlar ne? Şimdi piyasada beklediğimiz gibi arkadaşlar hepimiz bir boğayı bekliyoruz. Ve boğa için de hazırlık yapıyoruz. İyi kötü aldığımız altcoin'ler var. Kendini göstermeye çalışıyor. Boğa piyasasında bize para kazandırmaya çalışıyor. Sevgili arkadaşlar ama boğa o kadar kötü bir şey ki inanın boğa piyasasında kapıldığınız heyecan, kapıldığınız FOMO size bir sürü para kaybettiriyor. Arkadaşlar boğa piyasasında heyecanlanmayın. Aldığınız altcoin'lere güveniyorsanız zaten günü gelecek, yükselecek, ilerleyecek. Ama aldığınız altcoin'lere güvenmiyorsanız günü gelecek, yükselmeyecek, orada bekleyecek, tüm altcoin'ler ilerleyecek. Sen diyeceksin neden bu coin yükselmiyor, işte bu coin neden yürümüyor. Gideceksin ne yapacaksın, o coin'i satacaksın, ona geçeceksin, o coin'i satacaksın, ona geçeceksin. Tüm kasanın hepsini eriteceksin. Para kazanma umuduyla bu piyasaya gireceksin ama hiçbir şey kazanamadan bu piyasadan çıkacaksın. Üstüne belki borçlanacaksın. Belki yaptığın borçla bu piyasanın içine gireceksin. Ama ben sizlere ne diyorum? Hiçbir zaman borçla bu piyasanın içine girmeyin. Bakın kredi çekip Bitcoin, Ethereum, altcoin almayın. Kredi çekip vadeli işlemlerde işlem almayın. Çünkü krediyle yatırım yapılmaz. Krediyle iş yapılmaz arkadaşlar. Hele ki bakın finans işleri hiç yapılmaz. Bilginiz olsun. Finans dediğimiz para yatırım parasıdır. Kenarda duran parayı alıp değerlendirmektir. Peki o değerlendirmeyi de güzel yaparsanız tabii ki boğada güzel para kazanırsınız. Ama güzel değerlendirme yapamazsanız inanın hiçbir şey kazanamazsınız. Sadece böyle piyasayı izlersiniz. Piyasanın gidip gelişini kendi gözünüzle görürsünüz. Sevgili dostlar, benim boğa beklentim hala devam ediyor. Özellikle Ekim'in sonlarına doğru Kasım aylarında bir boğayı bekliyorum. O Kasım ayında gelecek boğanın bana etkisi tabii ki para kazandırmak olacaktır. Başka da hiçbir şey beklemiyorum. Şu anlık uzun vadede, orta vadede herhangi bir problem yok. Sadece kısa vadede anlık fitil uçları gelebilir. Kısa vadede şu anlık 62.500 doların üstünde kapanışlar yaparsak haftalık kapanışı da 65.000 doların üstünde yaparsak arkadaşlar 68 bin dolar, ondan sonra 70 bin dolarları görebiliriz. Ama tam tersi 61 bin doların altına düşersek 58 bin doları hedefleyebiliriz. 58 bin doları da tutunamasak fitil uçlarıyla 55 bin dolarlara kadar düşüşler yaşayabiliriz. Bilginiz olsun. Teknikten olan görünümü sizlere şu an anlattım. Bilginiz olsun. Ona göre işlemlerinizi alın. Ona göre yol haritanızı çizin. Özellikle bu haftanın kapanışı güzel ve önemlidir. Bilginiz olsun. Sevgili dostlar, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu videoda beğendiyseniz bir beğeni, yorumlar kısmına bir yorumu atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Esen kalın.